Merhabalar, ee, günlük tarot açılımınıza hoş geldiniz. Azize'nin Sırrı kanalı burası. Ee, şöyle zamansız bir zamanı niyet ederek bu videoyu çekiyorum. Ee, ben bugüne niyet ediyorum ee, ve aynı zamanda e, sizlerin en çok ihtiyacı olduğu zaman e, karşınıza çıktığında size rehberlik etmesini diliyorum. Kartlarımın, önceden karıştırdığım kartlarımı, e, zaman kaybetmek istemedim. Kısa bir video olacak zaten. E, bundan sonra da bir ex partner e, açılımı yapmaya niyet ediyorum. E, bakalım, e, umarım güzel bir gün geçireceğizdir hepimiz arkadaşlar. Şöyle biraz düzelteyim. Peki, ilk kartım ile başlıyorum. Ee, ilk kartınız bana güne güzel başlayacağınızı söylüyor. Sanki kendinizi oldukça iyi hissedip, oldukça mutlu hissederek güne uyanacaksınız gibi ve kendinizi sanki sabah biraz böyle şımartmak için izin vereceksiniz gibi. Hani bu herkesin hayatında değişebilir. Ne bileyim, kimisi çayını kahvesini alıp e, hani pencerenin kenarından dışarıyı izlerken içebilir. Kimisi yatakta bir kahvaltı edebilir. Belki birine sıcak bir duş iyi gelebilir. Belki bazıları çoktandır bitirmek istediği bir filmi izleyebilir. Buna vakti vardır. Ya da başka bir şey. Hani sizin hayatınıza hangisi uyuyorsa. Ama böyle şey, hani kendimizi böyle prenses gibi, erkekler için prens gibi diyelim, e, hissedeceğimiz bir güne e, başlıyoruz. E, ve anladığım kadarıyla günümüz bolluk içerisinde geçecek. Şöyle, bu bolluk herkesin hayatı için değişebilir. Hatta sabah beklediği para haberlerini alanlar da olabilir. Yani bir yerden e, belirli bir miktar ödeme yapılması gerekiyordur. Ya da umarım hiç beklemediğiniz şekilde e, güzel para girişleri olur hesabınıza. Ama dediğim gibi yani parayla ilgili de güzel haberler almayı yine aynı şekilde temsil ediyor olabilir arkadaşlar. Hmm. E, bu bazılarınız için şöyle olabilir. Eee, siz kendinizi harika hissediyorsunuzdur çünkü birinin teklifini geri çevirmişsinizdir. Yani hani e, ne bileyim biriyle tartışmışsınızdır akşam. Çok aşırı şekilde haklısınızdır ya da siz bu düşünceye sahipsinizdir ve bu düşünceyle uyumuşsunuzdur. E, dolayısıyla sabah size gelen mesajları ya da aramaları geri çevirirsiniz. Bu bazılarınız için böyleyken bazılarınız da e, belki ilişkide ya da işte annesiyle babasıyla her kimle sorun yaşıyorsa hep adım atan taraftır ama bu kez Bunu yapmamıştır. E, bu kez adım atmamıştır ve bu konuda kendini iyi hissediyordur, e, diye yorumlayabilirim burayı. E, siz adım atmayacaksınız eğer ki bozuldu, yani bozulan bir, e, ilişki varsa burada, hani herhangi biriyle. E, ama karşı tarafın adım atacağını görüyorum. Sizse kendi keyfinize bakıyorsunuz. Ne bileyim, böyle çiçeklerle, böceklerle uğraşıp, a, öyle uçan kelebekleri izleyip, iki kedi sevip, e, hani sanki gününüze devam ediyorsunuz. Yani biraz ghostluyor olabilirsiniz burada aslında. Hani ben önemliyim, e, ne bileyim ben kendimi harika hissediyorum, senin ne hissettiğin hiçbir önemi yok diye, e, düşünüyor olabilirsiniz. E, karşınızdaki insanın, e, ilk çabası, ilk çabası demeyeyim aslında, bilemem tabii ki. Belki de gün içinde, e, tek çabası bu olacak. Hani mesajlar, aramalar sabah saatlerinde, <clears throat> öğlene kadarki vakitlerde falan olabilir. Tabii ki başka bir çaba sarf edecek mi, bunlara bakalım. <clears throat> Çok pardon. Ee, sizler gününüze güzel devam ediyorsunuz. Yani eğer ki evinizdeyseniz evinizde huzur ve mutluluk içerisindesiniz. Ee, iş yerinizdeyseniz yine bu böyle. Huzurla çalışıyorsunuz. Kafanız rahat, bu olayı düşünmüyorsunuz. Var olan, e, mekanda kimler varsa onlarla iyi anlaşmaya çalışıyorsunuz. İşbirliği içerisindesiniz. E, muhtemelen konuşup gülüp hani günün keyfini çıkarıyorsunuz. E, öğle saatlerinde. Bir birlik var. Eğer ki anlatıyorsanız, e, birilerine bu konuyu, konu her neyse, kırgın, dargın olduğunuz ya da tartıştığınız kişi ya da ya ne bileyim ben üç ay önceki bir, e, şey bile olabilir bu. Haklılığınız, işte ne bileyim, e, herhangi bir konuda üç ay önceki bir sorun şimdi önünüze gelmiştir. Şimdi birisi sizden özür diliyordur. Ya da işte bunu dün yapmıştır da, e, üste çıkmaya çalışmıştır belki. Anlatabiliyor muyum? Hani bugün siz haklılığın verdiği kendinden eminlikle, e, hani boyun eğmiyorsunuzdur ve eğmedikçe de mutlu hissediyorsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Ama günün sizin için güzel geçeceğini düşünüyorum. Huzurlu geçeceğini düşünüyorum. İkinci bir çaba var mı diyorduk burada? Var. E, bu daha fiziksele dönebilir. Yani kimisi, ne bileyim, siz çalışıyorsanız iş yerinizin kapısına gelebilir, size çiçek gönderebilir, e, ya da sizi hmm, aramaktansa, e, hani kendi gelebilir, birini gönderebilir. Daha önce mesaj attıysa sizi arayabilir.
Ne bileyim yeminler edebilir. Hani burada şey var çünkü, e, madem mesajım ya da işte aramam işe yaramadı, ben bunu bir üst seviyeye taşıyayım hissiyatı var burada. Hani demek ki benim yumuşak başlangıcım çok inandırıcı olmadı. O zaman ben ona daha istekli olduğumu göstereyim, e, diye düşünüyor olabilir karşınızdaki insan. Tabii ki siz kendinize göre nasıl istiyorsanız öyle karar verin. Burada iki tane rehberlik kartım var. Onlardan da yardım isteyeceğiz. Ee, eğer istiyorsanız, e, kartların verdiği rehberliği de dinleyebilirsiniz. Akşam saatlerinde ise siz hala inatçısınız. Yani bu güzel bir şey çoğu durumda. Ee, ve şey diye düşünüyorsunuz, hani, e, karşınızdaki insan size şöyle bir şeyle gelebilir. Ben herkese sordum, danıştım, ben haklıyım ya da, e, ne bileyim ajitasyon yapabilir. Ya sen benim ne durumda olduğumu biliyor musun? Bunlarla bunlarla uğraşırken işte sana çiçek gönderdim, kapına geldim. Bu herkesin hayatı için değişebilir, unutmayın. Eee, bu kişisel bir yorum değil. Kişisel olmadığı için hani, e, herhangi birine hitaben yapmıyorum bu yorumu. Kim niyet edip dinliyorsa ona göre yapıyorum. O yüzden siz kendi hayatlarınıza göre alın. Kiminize, e, işte hani haklılığından bahsedilirken, yani karşıdaki kişi bunlardan bahsederken, işte kimisi de, ım, ne bileyim tüm gün ben ne kadar çok çalıştım. Belki şöyle de olabilir. E, ben işte hani bir kere mesaj attı, ondan sonra aradı ya da çiçek gönderdi bir şey. Sonra tüm gün iletişimi kesti. Hani siz onu ghostluyorsunuz ya, o da yapıyor olabilir ve sonrasında da üste çıkmaya çalışabilir. Ya sen benim neler çektim biliyor musun? İşte çok çalıştım, çok yoruldum, o oldu, bu oldu. Hani bu yüzden seni arayamadım, bu yüzden gelemedim, e, bu yüzden mesajlarına dönemedim. Ya da siz çok kritik bir soru sormuşsunuzdur. Cevap verilmesi gereken, hani bu iletişimin devam etmesi için bu soruya cevap verilmesi gerekiyordur. Ama o cevap vermemiştir ve bunu da çok güzel örtmüştür bir şeylerle, bir takım laflarla, sözlerle. Çünkü akşam, e, o kaos devam ediyor. Yani siz burada, e, hani haklılığınızdan bahsedip, e, bunu sürdürürken o geri adım atıyor ve ya bir barışma görmüyorum. Açık söylemek gerekirse şöyle, kiminiz için durum çok ciddi olabilir. Kiminiz için ise bir manipülasyonla karşı karşıya olabilirsiniz ya da siz bu olayı manipüle edebilirsiniz. Şöyle, yani ben onunla üç gün konuşmayacağım, burnu sürsün diyebilirsiniz ya da o kadar büyük bir şey yaptı ki çiçek tene diyebilirsiniz. Ya da aradan üç ay geçmiş, hani şimdi mi karşıma çıkıyor diyebilirsiniz. Bu arkadaşınız da olabilir, anne babanız da olabilir. Yani bu partner açılımı değil, onu öncelikle söyleyeyim. Sadece gündelik bir yorum.
Hani kalbinizin kırıldığı herhangi biri olabilir. E, bu kişi birden ortaya çıkmayıp siz de hesap sormuş olabilirsiniz. Yani belki görüşmeye devam ettiniz ve bir şey söyledi ve siz bir laf çarptınız <laughs> karşınızdaki insana ve o dönüp kendini savunmuş ve siz bütün haklılığınızda oturuyor da olabilirsiniz. Yani e, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Kendi hayatlarınıza uyarlayın lütfen. Ben barıştığınızı göremiyorum. Anlaşmaya vardığınızı göremiyorum. Yani eğer konuşmuyorsanız yeniden konuşmaya devam edebilirsiniz belki ama e, bir anlaşma göremiyorum. Yani böyle tamam hani oturalım bunu konuşalım bitsin. Ben bunu hissediyorum, sen bunu hissediyorsun. Bu konu kapansın. E, pek mümkün olmayacak gün içerisinde. Çünkü siz onun attığı her adımı geri çeviriyorsunuz ve iyi yapıyorsunuz. Yani şu ana kadar kartlar bana iyi yaptığınızı hissettirdi. Tersini düşünüp hissedersem de onu <laughs> söylerim yani tabii ki ama sizin kararınız, ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Şimdi şöyle, e, çok fazla düşünmeyin bu konu hakkında. Yani çok fazla e, kendi başınıza kalmayın. E, anladığım kadarıyla e, kendi içinizde kaybolabilirsiniz. Yani bu sorun her neyse bunu insanlara danışabilirsiniz. Varsa terapistiniz ona danışın. Yani konu her neyse. Çünkü burada içinizin rahat etmediği bir durum olabilir. Yani hani haklıyım ama çözmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya da karşımdaki insan hep haklı çıkıyor. Ben bu konuda ne yapacağım? Ya da e, hep ne bileyim üste çıkıyor ya. Bir şekilde böyle oluyor ve ben bu kez haklılığımdan vazgeçmek istemiyorum diyebilirsiniz. İnsanlarla konuşun. E, onlara anlatın. Onlara bakış açınızdan bahsedin. E, eğer bir çiftseniz çift terapisi alabilirsiniz. E, ne bileyim, konuşacak kimseniz yoksa ChatGPT'ye sorun. E, yani gerçekten hani e, bu durumda ne yapabilirim, onunla nasıl konuşabilirim gibi. Yani kendi versiyonunuz olarak sorularınızı e, düzenleyip sorabilirsiniz ama bunu içinizde çevire çevire kendi kendinize düşünüp kendinizi bu konudan uzaklaştırmayın. Anladığım kadarıyla bu konunun çözülmesi gerekiyor. Yani sizin bilginiz buna yeterli değil şu an. Yani demek ki bu benim tek başıma çözebileceğim bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Belki de ben güzel para haberleri aldım. Çünkü biri benden borç istemişti, vermiştim ve gün içinde vereceğini söyledi, vermedi. Biz tartıştık. İşte söz veriyor, yapmıyor. Ben geri adım atmıyorum. Sen bu parayı bana verene kadar konuşmayacağım diyorum. Yani böyle şeyler de olabilir. O yüzden e, birine danışmanız gerekiyor. Yani bu mesela avukatlık bir konuysa gidip avukata danışın. Hani eğer ki terapistlik bir durumsa öyle yapın. Yok eğer ki arkadaş ortamında konuşup halledebileceğiniz bir durumsa öyle yapın. Anlatabiliyor muyum? Yani anladığım kadarıyla sizin yapmanız gereken şey, e, bu durumu başka bir kişiye ya da kişilere taşımak. Hani size verilen rehberlik bu yönde. E, haklılığınızdan evet vazgeçmeyin yani. Çünkü burada ben haklı bir duruş görüyorum. E, ve sanki vazgeçerseniz hani, e, bir gün şöyle olabilir. E, hani vazgeçmeseydin, yapmasaydın. E, yo ben öyle çok da haksız değildim aslında. E, sadece ne bileyim konuyu kapattım diye böyle söyledim. Anlatabiliyor muyum? Birden haksız duruma düşebilirsiniz ve sizin için bir tane daha kart, e, seçtim. Şöyle görebilirsiniz umarım. Kartımızın adı Uyanış, Baş Melek Gabriel. E, altında yazan şeyi okuyayım ben size. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak, geçici duraklama, kendin olman önemli demiş. Şimdi burada bahsettiğimiz şey aslında yani şöyle bir durum var. Yani sizin artık, e, bu olayı, e, farklı bir yere taşımanız gerekiyor. Yani hep konuştuğunuz bir şeydir, artık tartışmanız gerekir. Hep tartıştığınız bir şeydir, artık sonlandırmanız gerekir. Hep iki kişi arasındadır. Şu an artık üçüncü bir kişinin ya da kişilerin, e, dahil olması gerekiyordur. Anlatabiliyor muyum? Yani anladığım kadarıyla siz bir gerçeğin farkına varmışsınız. Siz bir gerçeğe uyanmışsınız ve bu uyandığınız noktadan geri dönmek istemiyorsunuz. E, yani Gabriel Cebrail'dir, e, biliyorsanız. E, yani bu da bizim, e, şöyle iletişim meleğidir ve aynı zamanda bizim boğaz çakramızdır. Yani demek ki bizim, e, doğrumuz her neyse bunu söyleyebilmemiz gerekiyor. Kendimizi ifade etmemiz gerekiyor. Mesela susarak kazanamazsınız bu insan karşısında. Hani evet susmak en büyük erdem deniyor ama bazı insanların, e, ben buranın, e, bu kartların verdiği rehberliğe göre konuşuyorum. E, bunlar kişisel fikrim değil. E, kendimi ayırarak, e, bunu söylemek isterim. E, bu kartlardan anladığım kadarıyla buradaki insan, e, hatta bazı insanlar zaten bundan anlamıyor. Yani sustuğunuz zaman ah ne de haklıyım falan oluyor. Dolayısıyla siz kendinizi <clears throat> çok pardon, çok yıpratmadan ve dediğim gibi başka insanları dahil ederek, e, bu konuyu onlarla konuşarak, e, bu konuyu, e, hani taşımanız gereken bir üst mertebe neyse oraya taşıyarak, e, çözmeniz gerekiyor. Çünkü burada artık siz bir şeylerin farkına varmışsınız, e, ve bu konuda şu an için yapabileceğiniz bir şey yok. Hani tek yapmanız gereken şey burayı E, çözmeniz, yani buradan artık, e, kendi geleceğinize yürümeniz, anlatabiliyor muyum? Buranın çözülmesi gerekiyor. Yani bu bir yardım çağrısı gibi bu olay için, e, sizin için, e, her neyse. E, burası bu şekilde sonlandırılabilir. Danışın lütfen ve aynı zamanda haklılığınızdan vazgeçmeyin. Zamansız bir açılımdı bu. Bugüne niyet ederek izleyenler bugün kendinden bir şeyler bulabilir diye düşünüyorum. Eğer ki, e, başka bir gün dinlerseniz ve o zamana niyet ederseniz o zaman yolunuza ışık olsun. E, yorumlara yazabilirsiniz. E, eğer ki, e, herhangi bir şeyle karşılaşırsanız yine anlattığım gibi. E, yani ben yorumları okuyorum. Şöyle, aslında bütün yorumları tamamen okuyorum. E, yani sadece, e, hani, e, bazen vakit bulamıyorum bir şey yazacak, bazen de cevap bulamıyorum. E, ama güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, beğenileriniz için, abone olduğunuz için de yani, e, bir haftadır kanalım açık ve, e, dokuz bin abonem var. E, dokuz bin izleyicim var, özür dilerim. Abonem henüz o kadar değil. E, üç yüz küsür civarında. Çok teşekkür ediyorum, e, size. E, gün içinde bir ex partner açılımı yapacağım. E, umarım izlersiniz. Çok teşekkür ediyorum, e, izlediğiniz için şimdiden. Gününüz çok güzel geçsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.